Yeni bir günden herkese merhaba. Mutfaktayım yine. Bugün ne pişirsem diye düşünürken yazın dolaba attıklarım aklıma geldi. Sanırım artık zamanı geldi onları pişirmenin. Nihayetinde Aralık ayındayız. Şöyle bahçemden topladığım taze fasulyem vardı. Taze fasulyeyi çok az biber, domates ve çok az yağ ile tencerede öldürüp soğutup dondurucuya atmıştım. Bugün onu pişirmeye karar verdim. Soğanını doğradım. Soğanını kavuracağım. Taze fasulyeyi de hiç erimesini beklemeden o şekilde tencereye bırakacağım. İçinde yeteri kadar domates olduğu için sadece biber salçası koyacağım. Bu şekilde pişireceğim. Tencereye fasulyeyi koydum. Kapağını kapatacağım. Ayrıyetten kavurmama gerek yok. Sadece erimesini bekleyeceğim. Eridikten sonra sıcak suyunu ilave edeceğim. Pişene kadar bekleyeceğim. Yemeğimiz hazır. Yazdan hazırladığımız bu yemeklerin kışın gerçekten bize faydası çok oluyor. Kışın zaten günler çok kısa. Günler bereketsiz, bazen yetmiyor. Yemeğin böyle pratik olması hepimizin işine geliyor. Evet, yemek pişerken bakın şimdi ben ne yapacağım sizlere. 3 tane yumurta akı var elimde. Sarılarını daha önce başka bir şey için kullanmıştım. Akları kalmıştı. Bir de şeker. Ne yapacağız? Beze yapacağız. Bildiğimiz pastanelerden aldığımız beze. Malzemeler sadece bu kadar. Yumurta akı ve şeker. Ölçü de şöyle, kaç yumurta akı varsa o kadar çay bardağı şeker koyuyoruz. Dolayısıyla 3 yumurta akına 3 çay bardağı şeker. 2 tane kase de var. Bir tane daha koydum gördüğünüz gibi 3 tane. Şimdi bunları karıştırıp sabırlı bir şekilde çırpmaya başlayacağız. Biraz uzun çırpmak gerekiyor. Yavaş yavaş hem yemeği kontrol edeceğim hem onları çırpacağım.
Evet, çırpma işlemi bitti. O şekerin pütür pütür hali geçene kadar çırptım. Gördüğünüz gibi kaymak gibi oldu. Şimdi şekillendireceğim. Bu şekilde kaşıkla şekil vereceğim. Kaşık yeterli geliyor. Özel bir aparata gerek yok. Şekillendirmeyi bitirdim. Şimdi 100 derece ısıttığım fırında 1 saat pişireceğim. Daha sonra fırını kapatıp bezeleri içinden çıkartmadan fırının içinde soğuyana kadar bekleyeceğim. Bezeleri fırına atalı yarım saat oldu. Biraz kabardılar. Bembeyaz pişmeye devam ediyorlar. Bezeleri 1 saat 10 dakika fırında pişirdim. İçinin sakız gibi olmaması için fırın soğuyana kadar fırından çıkartmadım. Evet, şimdi ev usulü bezemiz yenmeye hazır. Çayın yanında tüketebileceğiniz atıştırmalık olarak harika bir tatlı. Son olarak da size taze fasulye yemeğimi göstermek istiyorum. Yanına da pirinç pilavı yaptım. Şehriyeli pirinç pilavı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.